Merhaba, evet. Kitapçı Mendel hakkında konuşacağım bugün. Ve bu kitapta Kızıl Hikayesi de var. Yani iki hikayeden oluşuyor. Kapakta kitapçı, Kitapçı Mendel yazıyor ama Kızıl Hikayesi de dahil yani. İkisi birlikte. Bakalım uzunluğuna göre ya iki ayrı video yapacağım ya da ikisini tek bir videoya sığdıracağım. Ee, şu an anlatayım. Kitapçı Mendel. <laughs> İlk hikayeyle başlayalım. Öncelikle Stefan Zweig, artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama ben hep Stefan Zweig diyorum. <laughs> Zweig. Ve bu yazardan bahsetmek istiyorum şu anda biraz. Ee, ben bunun işte bir kitap alışverişi yaparken böyle büyük, ben bir anda bir sürü kitap alıyorum. Yani tek seferde alıyorum bütün kitapları. Sonra uzun süre almıyorum. <laughs> Onları bitirene kadar, okuyana kadar almıyorum. Toplu bir alışveriş yapıyorum yani. O yüzden listem vardır hep böyle, şunu da sepete ekleyeyim, şu da dursun diye böyle kafamda hep listeye attığım kitaplar oluyor. Ee, Stefan işte yine böyle bir alışveriş yaparken hiç kafamda yok yani Stefan Zweig'i okuyayım falan, hiç merak etmiyorum da yani böyle. Ee, o sırada bir şey oldu, böyle, tam sepetin sonuna doğru bir şey oldu yalnız. Dedi ki bana, ne kadar kötü anlatıyorum ya. Üf, bir modum düşük benim de <laughs> bunu anlatırken. Ee, işte beşli Stefan Zweig kitap seti bedava oluyor. Hani yüklü bir kitap alışverişi olduğu için sana kampanya böyle şey, hediye gibi bir şey. Belli fiyatın üstüne çıktığı için. Aa dedim tamam. Zaten kargo falan bedava oluyor. Aa dedim olur. Onu da koydum. Öyle beşli Stefan Zweig kitap seti gelmişti bana. Böyle ciltli mitli değil ha, bunlardan değil. <laughs> Ee, sonra işte o beşli kitap setini ben okudum, bitirdim ve benim için çok çıtır çerezlik akan bir yazar. Böyle mesela uzun bir şey okuduğumda, beni yoran bir kitap okuduğum zaman diyorum ki ardından bir Stefan Zweig okuyayım da bir kafam dağılsın. <laughs> Bir kendime geleyim yani, çıtır çerezlik böyle hemen akıyor. Hemen böyle olayın içerisinde direkt şeyi veriyor, böyle sadede geliyor kısacası. Hemen bu oldu, bu oldu ve bu oldu, bitti gibi. Hem bu anlamda hem de ya bunu yaparken böyle basit bir dil veya basit bir hikaye de anlatmıyor. Anlattıkları şeyler de çok böyle ilginç. Betimlemeleri muhteşem. Gerçekten böyle hmm, Mekan tasvirleri, psikolojik e, ruh halini işte vermesi vesaire bence çok iyi. Ben bunları okurken e, keyif alıyorum. Hatta böyle normalde kolay kolay bir cümleyi böyle şey yapmam, beğenmem. Çok beğendiğim cümleleri vardı böyle karakterlerin iç monologlarında falan. E, o yüzden dedim ki Stefan Zweig'i ben alayım. <laughs> Bu da sepete eklediğim bir kitap olmuştu o yüzden. Dedim bir tane olsun. Bir de ismi de ilgimi çekmişti. Bunu seçmemin sebebi hani kitapçı Mendel aa falan. Yine klasik Şura olayı. Beklentimi yüksek tuttum. Hani kitapçı Mendel deyince kafamda ne canlandı? Ee, böyle kitapçı dükkanı, orada işte kitap satan bir adam, yine yaşlı başlı bir adam ama işte ve kitaplara, böyle kitaplarla alakalı güzel böyle bir bakış açısı, güzel bir tatlı bir hikaye bekliyorum. Böyle sıcak bir hikaye bekliyorum. Olmadı. <laughs> Çok bambaşka bir şey anlatıyor. Ve zaten Stefan Zweig bunu yapıyor, şaşırtıyor yani. O yüzden ah Şura ah. Keşke böyle bir kafaya girmeseydim. Önce yazdıklarımı okuyayım bu bölüm hakkında, yani bu hikaye hakkında. Notlar ve görüşler. <laughs> Kitapçı Mendel diye, pardon, cümle böyle başlamıyor. E, iki nokta üst üste koymuşum. <laughs> Ya ben bir alıklığım var. Gerçekten bu videoda çok düşük bir enerji var bende. Açım çünkü. Bu hikaye Mendel adındaki bir kitap tutkunu adamı anlatıyor. Yazar betimlemeyi o kadar abartmış ki sayfalarca sürekli betimleme okudum. Başta kitapçının betimlemesi, betimlenmesi, masanın, çalışanların, Mendel'in, Mendel'in ne bilge adam oluşunun, <laughs> Mendel'in ne kadar acınası duruma düştüğünün, yıllarını yalnızca kitaplara ayıran bu ayaklı arama motorunun <laughs> finalde nasıl asalak, aciz ve zavallı birine dönüştüğünü anlatıyor. Çok beğenmedim bu hikayeyi. Allah'tan çok uzun değildi. Aynen bir kırk sayfa falandı. Ee, hızlı bitti ama düşün o kırk sayfa bile benim için işkenceydi okurken. Çünkü bu sefer betimlemeler yordu. Çünkü bir, bir amaç yani bana bir şey vermiyordu. Yani onu oradaki tasvir, oradaki şeyler falan böyle ee, hani ne, ne anlamam gerekiyor? Yani böyle bir olur ya hikayelerde belli bir mekan tasvirinin belli bir şeyi olur. Ee, sana verme, vermek istediği mesaj. Ya atmosferi oluşturup hikayenin içine sokmak istiyor okuyucuyu da. Ee, biz zaten çoktan dışındayız. <laughs> Ben hiç giremedim yani hikayeye ki bir arada bir ilgimi çekiyordu. Acaba ne olacak? Hani bu adamı böyle öve öve bitiremem. Mendel şöyle bir adamdı. Mendel şöyle bir insandı. Kitapçıda dururdu. Ee, yaşlı bir amcamız her gün kitapçıya gidiyor. Bir kafe gibi bir yer.
Keşke defteri kapatmasaydım. <laughs> E, kafede şey yapıyor. Her gün orada oturuyor ve kitap okuyor, dergi okuyor, bir şeyleri karıştırıyor işte. Ve orada da öğrenciler veya oraya gelenler sürekli orada gördükleri için onu e, şey yapıyorlar. Onunla muhabbet ediyorlar. İşte onu tanıyorlar. O oranın şeyi yani böyle maskotu gibi bir şey olmuş. Sevilen, muhabbet edilen biri. Ee, öğrenciler ödevlerini yapmak istediği zaman ona fikir alıyorlar. Zamanında Google yok. O yüzden bu adama soruyorlar. <laughs> İşte tez öğrencileri falan böyle hmm, kaynak istediği zaman bu abi her şeyi bildiği için okumasa bile şeylerini biliyor. <clears throat> Hangi hani kitap nerede olur, işte kim hangi basın falan bu tarz detayları da biliyor. O yüzden onu sormaya falan da gidiyorlar. Ee, yine anlatıcı kişimiz de işte o öğrencilerden biri. Hani oraya gelip e, takılanlardan biri. Yıllar sonra yine o kitap şeye kafeye düşüyor. Kafenin şeyi değişmiş. Ne derler? Tarzı değişmiş, biraz yenilenmiş, sahipleri değişmiş ve Mendel'i de göremiyor orada. Aa diyor, bu adam böyle bir adam vardı, Allah Allah, hani ne oldu bu adama diye. Sonra bir kadınla konuşuyor ve kadın anlatıyor başına gelenleri, adamın, Mendel'in başına gelenleri. Mendel'in başına ne gelmiş? İşte savaş zamanı dünyada dünya savaşları çıkıyor ve e, bu Mendel de dünyadan bir haber var. O kadar kitap okuyor ama gazete veya güncel olaylarla çok kopuk. Tamamen kendi dünyasında e, bu tarz şeyleri takip etmiyor. E, tam da bu işte Alman Nazi olayları falan vardır ya. E, herkes hükümet falan böyle tetikte, her yurt dışından gelen çıkan çok denetleniyorken bu da her şeyden bir haber. E, böyle işte yurt dışındaki kitap dostlarına, ünlü e, işte profesörlere falan kitap sipariş veriyor. Onlara kitap yolluyor. Bir kitap şey alışverişi dönüyor yani. Tabii bu hükümetin dikkatini çekiyor. Bunu işte e, alıyorlar. E, bir soruşturma başlatıyorlar. İşte konuşturuyorlar falan. E, yani bu adam işte konuşurken aa savaş mı çıkmış? Aa öyle miymiş? Böyle cahil cahil konuşunca polis de şey oluyor. Ne diyor lan bu? <laughs> Bu çok şüpheli yani. Böyle bir, bu kadar şey olamaz, kopuk olamaz yani. Sonra bunu alıyorlar, hapse atıyorlar falan. Ha, hapse atmaların sebebi de bilmem işte neymiş, dedesinin aslında Rusmuş zamanda ama yıllardır burada yaşıyorlarmış. Bu bilgiyi verdiği için aa demek senin deden Rus'tu falan, o zaman atıyoruz seni o ayağa. Bunu birkaç yıl böyle hapse atıyorlar. Tabii o hapis hayatındayken bu adam çok çöküyor. Çok böyle e, yıkılıyor. Hani bayağı psikolojik olarak e, kötü hale geliyor. Çık, çıkması da şöyle bir mucizevi bir durum. Yine tanıdıklardan biri kitap, kitap siparişi vermek isterken ünlü böyle profesörlerden biri, ne derler?
E, sözü geçen insanlardan biri. Bakıyor bu adam yok. Aa, ne olmuş bu adama falan diye soruştururken öğreniyor. Ha diyor, onun bir şey olmaz ondan deyip onu çıkarttırıyor böyle. Hani iki lafına bakıyor yani. Ya çıkışı da bir koyuyor. Yani yok yere girdim, böyle saçma sapan çıktım falan diye. Ee, sonra tekrar bu adam kitapçıya geliyor ama kitapçıya geldiği zaman e, kitapçı sahibi değişmiş, işte çalışanlar değişmiş ve bu adama eskisi kadar şey müsamaha göstermiyorlar oranın yeni sahipleri. Eski sahibi böyle şey, o orada yiyor, içiyor, takılıyor, hiç ses etmiyorlar. O orada takılsın, hiç böyle şey gibi. E, besleme gibi. <laughs> Onu orada tutuyorlar yani ama yeni sahipleri de e, şimdi savaş zamanı ekonomik sıkıntı var. Her şeyden kısıyorlar, her şeye dikkat ediyorlar. O yüzden e, bu adamın da kitapçı Mendel'in de bu harcamaları, bu şeylerini e, izin vermiyorlar. Hayır işte lütfen paranı öde. Bunu aldım bunu öde falan diye rahatsız ediyorlar sürekli. Bu adam da hep böyle bir göz ardı ediyor. Duymamazlıktan falan geliyor. Ee, en son işte bunu bayağı bir azarlıyorlar. Ee, çok gururuna dokunuyor falan. Ee, orada çalışan hizmetli kadın anlatıyor bunu bu arada. Hizmetli kadın da şey e, eski sahiplerinden beri biliyor. Hep oradaymış. Yani yeni sahipleri olduktan sonra da sürekli çalışanlar değişse de o kadın hep aynı orada kalmış. Ve işte kitapçı Mendel'e de o sahip çıkıyormuş. Kendince o ödüyormuş onun borçlarını falan. Ee, kendisi de zor geçinse bile. Sonra işte kitapçı Mendel'i oradan kovuyorlar. Sonra böyle bir daha gelmiyor oraya Mendel. İşte aa nereye gitti falan böyle üzülüyorlar işte ne oldu acaba? Yaşlı başlı adam yani ne, ne yapar ne eder, kimsesi yok. İşte bir tek buraya geliyordu, burada bir şeyi vardı dünyası. Şimdi bu olmayınca ne olacak diye. Neyse günler birbirlerini kovalıyor, böyle uzun bir zaman geçiyor. Mendel tekrar bir gün böyle yağmurlu bir hava mıydı neyse işte kötü bir günde e, böyle perişan halde e, kitapçıya geliyor. Üstü başı böyle ıslak şey halde. Bitik hani çökmüş şey bir halde böyle ne bileyim sokakta yaşayan bir insan görünümü halinde. Sonra işte eski yerine geçiyor, eski koltuğuna oturuyor. Tabii çalışanlar herkes böyle şaşırıyor, dikkat kesiliyor. Ee, adam oraya oturuyor, kitabını açıyor, tekrar böyle okur gibi tek bayılıyor orada. Ee, bu da şöyle aslında beden hafızası diye bir şey vardır ya. Yıllardır bunu yaptığı için adam aslında orada çok ateşli ve şey e, bir hastalık geçiriyor. Ve o şey içerisinde, buhran içerisinde bedeni hani onu tekrar oraya götürüyor. Her zaman yaptığı şeyi yaptırıyor ona.
Ee, ve orada ölüyor işte o adam. Ee, o sonu falan, bu son başına gelenler bende bir öfke uyandırdı. Yani diyorum ki bu kadar okumuş, etmiş bir insanı bu kadar aciz bir hale gelmesi sorgulanır yani. Evet, kendimde de mesela bunu sorguluyorum. Bir sürü şey okuyoruz ama güncel olaylardan kopuk olabiliyoruz veya işte birçok şey yine bilemeyebiliyoruz. Ve bilmek de, bir şeyleri bilmek, öğrenmek, hayata dair bir şeyleri, farklı dünyaları yaşamak, tecrübe edinmek de gerçek hayata e, fayda sağlaması adına aslında biraz da hem ruhsal doygunluğumuzu hem e, bakış açımızı genişletmek için de vardır biraz. Yani bunu günlük hayatında, gerçek hayatta kullanmayacaksan gerçek hayatı ıskalıyorsun demektir. Yani bu ne? Bir, bu bir nevi bir uyuşturucu gibi. Sen sadece gerçek dünyadan kaçmak için okuyorsun. Hep bu niyetle okumuşsun. Ee, o yüzden yani gerçek hayatta bu donanımın bu şekilde harcanması beni sinir eder. Ve bu kadar asalak hale gelmesi. Yani şey dedirtiyor. Bu adam hiç okumamış mı ya? <laughs> Ya da ne okumuş yani? Ee, bu kadar şey gösterilmemeliydi kitap okuyan biri. Zayıf. Yani yine onun onca yıllık kitap okumasının kazandırdığı bir şey olmalıydı. Fayda sağladığı iyi yönlerini de göstermeliydi bu hikaye. Biz iyi yönlerini görmüyoruz. Resmen full kötü yönlerini göstermiş kitap okumanın bu kadar. Ee, bu kadar da kitap sevdalısı bir insan olarak bu beni rahatsız etti. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Zaten iyi konuşmuşum. O zaman diğer e, Kızıl hikayesini de diğer videoda anlatayım. Çünkü onda daha çok anlatacak şeylerim var. O, o hikayeyi çok daha beğenmiştim. Gerçekten e, içerisin, yani birçok kişiye tavsiye edebileceğim bir hikaye. Bakalım hadi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.